Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Demirhan. Bugün size evde pastane usulü fırın sütlaç nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Fırın sütlaç tarifimiz şöyle. 1 kilogram süt, 180 gram toz şeker, 35 gram mısır nişasta, 35 gram pirinç, 10 gram toz vanilya ve 1 adet yumurta sarısı. Bu tarifimizin bardak ölçüsünü açıklama kısmına ekledim ben. Şimdi ilk olarak bir boş tencereye bir bardak su koyup ve pirinci ekleyip haşlamaya başlayalım. Pirinç haşlandıktan sonra süzüp kenara koyalım. Ve şimdi sütlacımızı yapmaya başlayalım. Bir boş kaba süt, toz şeker, toz vanilyayı koyup ocakta kaynatalım. Ve şimdi arkadaşlar sütlacı bağlamak için, yani kıvamını koyulaştırmak için mısır nişasta, yumurta sarısı ve 2 yemek kaşığı su ekleyerek bu karışımı iyice karıştırıyoruz. Daha önce haşlayıp kenarda tuttuğumuz haşlanmış pirincimizi sütümüze ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Ve şimdi arkadaşlar nişasta karışımımızı süte ekleyip kıvamını yoğunlaştırıyoruz. Ve bir dakika daha kaynatıp sütümüzü ocaktan alıyoruz. Sütlacımızın yoğunluğu gayet güzel. Ve şimdi sütlaçlarımızı kaplara doldurup fırına atmaya hazır hale getirelim. Bir boş tepsiye sütlaçları koyup ve ardından tepsiye biraz su koyalım. Su koymamın sebebi sütlaçların içinin pişmemesi için ve üzerinin iyice kızarması için. Önceden ısıtılmış 250 derecelik fırında sütlaçlarımız üzeri kızarana kadar pişirelim. Yaklaşık 20 dakika.
Sütlaçlarımız fırından çıktı ve gayet güzel kızarmış. Ve şimdi tepsinin suyunu süzüp tatlılarımızı soğumaya bırakalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olarak ve videolarımı beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Yepyeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.